Şimdi sevgili kardeşlerim, size bir bitkisel bir ağda göstereceğiz. Baharatçılarınızda hamam otu denilen bir ot vardır. Kendisiyle bir konuştuğunuzda muhakkak
Osmanlı'da da kullanılmış.
tanıdığınız baharatçınız olsun. Ona çok dikkat ediniz. Muhakkak bildiğiniz baharatçınız olsun. Siz söylediğiniz zaman size verecekler. Böyle toz halindedir. Şimdi bu tozdan alıyoruz böyle. Bakın aldık.
Bu mikropları da öldürüyormuş, öyle mi?
Birazcık.
Değil mi?
Evet, evet. Mantarlarda da şunda bunda da faydalıdır. Yalnız yaralı yerlerinize yapmayacaksınız bunu. Yaralı yerlerinize yapmayacaksınız.
Biraz kötü kokuyor işte.
Kuru yerlerinize yapacaksınız.
Başka bir şey yok.
Serap Hanım, onun içine birazcık gül yağı damlatabilirsiniz.
Gül yağı damlatabiliriz.
Biraz güzel koku verecek lavanta damlatabilirsiniz.
Lavanta ama az değil mi? Birkaç damla.
Evet, bir iki damla damlatacaksınız.
Şimdi ne yaptık?
Bunu o tozdan koyduk. Üstüne de biraz normal su koyduk. Macun haline getirinceye kadar karıştırıyoruz onu böyle. Macun yapacağız şimdi onu.
Tam böyle krem kıvamına gelecek yani.
Ağzınıza sağlık. Tam krem kıvamına gelecek.
Sonra
Bunu süreceğiz. Kıl olan bölgelerimize süreceğiz.
kuruyana kadar mı bekleyeceğiz?
Kuruyana kadar da bekleyeceğiz. Kardeşlerim, şimdi burada özelliğini anlatıyorum.
Azaltır mı acaba bu?
Özelliği azaltır. Özelliğini anlatıyorum. Eğer cildinizde alerjik bir bünyeniz falan varsa bunları kullanmayınız. Alerjik bir bünyesi olmayanlar önce alerjik bünyesi olanlar küçücük böyle bir nokta kadar bir bölgelerine yapıp denesinler. Herhangi bir dokunma yapmıyorsa, rahatsızlık vermiyorsa o zaman korkmadan kullanabilirler. O zaman kullansınlar. Ama eğer rahatsızlık verirse, kaşıntı yaparsa, sıkıntı yaparsa o zaman kullanmasınlar. Şimdi
Belki kaşıntıyı da engeller değil mi biraz da olsa?
evet, bu cildinizin yaralı bereli yerlerine kullanılmaz.
Çünkü mantara iyi geliyorsa
Cildinizde yara bere olmaması lazım. Temiz cildinize kullanmak lazım. Ona çok dikkat ediniz. Bu gül yağı koyabiliriz kokusunu ayarlayabilmek için.
içine biraz gül yağı koyabiliriz. Kılları azaltma özelliği var mı?
Kılları azaltma özelliği kısmen var.
Karınca yumurtası yağı mı sürelim sonra da?
Bir de karınca yumurta yağı da olabilir. Onun da kılları azaltıcı özelliği var.
Bunu yaptık. Sonra da karınca yumurtası yağı sürdük.
Evet.
Tamam.
Şimdi bunu gördüğünüz gibi macun kıvamına getirdik. Ondan sonra aynı kil gibi kokusu dediğim gibi düzeltmek için şey yapacaksınız.
Kil gibi bir şey. Yok ama ben o kadar duymadım şu anda kokusunu.
Şu şekilde öne doğru al abi. Öne doğru, öne doğru al.
Evet. Şimdi böyle dağıta dağıta yedire yedire sürüyoruz.
Evet. Evet. Kuruyana kadar bekleyeceğiz yalnız.
Tamam, böyle kalın bir tabaka halinde mi süreceğiz?
İnce bir tabaka halinde süreceğiz. İşte gördüğünüz gibi böyle ince bir tabaka halinde süreceğiz.
Pek ince de değil. Şöyle üstünde kalacak herhalde. Kılları kapatacak kadar.
Evet, kapatacak kadar çok ince de değil, çok kalın da değil.
Kil gibi değil mi? Kuruyor.
Aynı kil maskesi yapar gibi.
Evet.
Evet, yalnız bunun kurumasını beklememiz lazım. Kuruduktan sonra buraya güzelce bol suyu dökerek yıkayacağız. Yalnız dikkat edeceğiniz şey, süreceğiniz zemin kuru olacak.
Peki kurutmak için kurutma makinesi falan da tutabilir miyiz?
Çok faydası olur. Kurutma makinesi tutabiliriz. Hatta biz şimdi vakitten kazanalım diye bir kurutma makinesi varsa hemen getirelim, buraya tutalım. Bizim içeriden bir kurutma makinesi getirin, çabuk olsun diye kurutalım.
Hemen kurur. Hemen kurutalım. Sonra da yıkayacağız burada.
Evet. Şimdi bu ağdamızı oraya uyguladık.
Siz biraz kılsız dolaşırsınız. Sonra çıkar yine.
Özelliği tamamen cildi temizler. Oradaki kılları döker. Orada bizim gözle görünmeyen mantar enfeksiyonları varsa onlara faydası olur. Onlar da faydalıdır.
Evet, bu koku için ne yapalım? Hemen şurada bir ada çayı yakalım.
Ama dikkat edeceğiniz özellik şudur. Yaralı yerlerinize, yara olan yerlerinize kullanmayacaksınız. Ama muhakkak ve muhakkak kuru cildinize uygulayacaksınız. Buna dikkat edeceksiniz. Koltuk altına uygulayabilirsiniz. Getir sen tut Yusuf Bey, fişe tak.